Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Sesim için kusura bakmayın, sesim hala düzelmedi. Sorumuz orijinal yayınlarından güzel bir olasılık sorusu. Her birinin bir kilogram olduğu bilinen demir bilyeler şekildeki gibi eşit kollu terazide dengededir. Ali her hamlede ikinci kefeye bir kilogramlık bir bilye ekliyor ya da ikinci kefeden bir kilogramlık iki bilye alıyor. Ali'nin yaptığı altı hamle sonunda kefenin dengede kaldığı bilindiğine göre son hamlede kefeye bilye eklemiş olma olasılığı kaçtır? Arkadaşlar öncelikle şunu düşüneceğiz. İki ihtimalimiz var bizim. Şöyle bir kendimize yer açalım. İki ihtimal var arkadaşlar. Ya ekleme yapacağız ya da alma yapacağız diyelim. Tamam. Şimdi eklemelerin sayısı x tane ise almaların sayısı altı eksi x tanedir. Çünkü toplamda altı hamle hakkım var. Her eklemede bir gramlık bilye, bir adet bilye ekleyeceğim. bir kilogrammış pardon. bir kilogramlık bilye ekleyeceksem bir çarpı x'tir arkadaşlar. Alma işleminde iki bilye birden alacağıma göre eksi iki çarpı altı eksi x'tir. Bunun da sıfır olmasını istiyorum çünkü bir değişiklik olmasını istemiyorum arkadaşlar. İşleme devam edersem x eksi on iki x şöyle iki x üç x karşıya attım on iki ve x dört. Zaten arkadaşlar dört defa ekleme iki defa alma yapmasını şöyle de bulabilirdiniz. dört çarpı bir dört, iki çarpı iki dört, yani sıfırlaması için dörde iki diye paylaştırabilirdiniz. Şimdi olasılık kısmına geçiyorum arkadaşlar. Şimdi dört kere ekleme yapıyoruz. E E diye yazacağım onları. iki kere alma yapıyoruz arkadaşlar. Bunun ihtimali nasıl bulunur? Tekrarlı permütasyondan bulunur. altı faktöriyel bölü dört faktöriyel çarpı iki faktöriyel. Bu da arkadaşlar neye denk geliyor? Şöyle vereyim hadi. altı, beş, iki, bir. Evet. Paydamız on beş. Bu bütün ihtimal. Peki yukarıya ne yazacağız arkadaşlar? Şimdi bizden istenen şeyine bakalım. Son hamlede bilye ekleme. Evet, dikkat. Sonuncusu E ile bitecek. Yani şu şekilde olacak. E, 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 A, A, E. Yani şurası kesin E olacak. Burayı hallettik. Bunu kapatınca geriye ne kaldı bakın. beş tane arkadaş kaldı. Bunu da tekrarlı permütasyondan bulayım. beş faktöriyel E'ler artık üç tane kaldı. üç faktöriyel A'lar yine iki tane. Bu da arkadaşlar ondur zaten. Yani benim cevabım istenen on. Hepsi on beş. on bölü on beş sadeleştirirsem arkadaşlar iki bölü üçtür. Gördüğünüz gibi öncelikle arkadaşlar ekleme ve alma hamlelerini buldum. Sonra tekrarlı permütasyonunda yardımıyla işlemi hallettim arkadaşlar. Güzel bir soruydu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar lütfen kendinize ve sesinize çok dikkat edin.